Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Kemal Kılıç, Aksaray Gülpınar kasabasından. Evet arkadaşlar, çoktan beri video çekmiyorduk. Yani çekmiyorduk derken fırsat bulamıyor arkadaşlar. Her gün de aynı videoyu çekmekten e, biz usandık. Yani usandık derken yani biz çekmiyoruz. Siz de izlerken sıkılırsınız diye. Aynı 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 oraya git oraya çek, buraya git buraya çek. Aynı videoları çektiğimizden dolayı biraz ara vermek istedik videolarımıza. Ondan dolayı evet arkadaşlar, bugün bir misafirimiz var. <laughs> Kamber.
Kim o?
<laughs> Kamber de geldi.
Selam arkadaşlar, ağamın kanalına hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah bizleri görmeyeli iyisinizdir arkadaşlar. Biz de çok şükür iyiyiz. Bir ara verdik.
Evet.
Bu inşallah e, biraz daha şey olmaz. Ara uzun olmaz. Bundan sonra başlarız tekrar.
Bilmiyorum bakalım.
Çok da merak edenler var arkadaşlar bu arada. Hümeyra'nın kanalına yazan çok olmuş. Herkesten Allah razı olsun.
Benimkine de yazıyorlar ya.
Bizi düşünenlerden, bizi sevenlerden.
Niye video atmıyorsunuz diye bize kızanlar var.
Evet. Vallahi herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Kamberim geldi. Çok mutluyum, sevinçliyim.
Bir gün gittim Kamber'i aldım geldim saat yedide arkadaşlar. Sabahına.
Sekiz buçuğdu değil mi buraya geldiğiniz?
Evet.
Sekiz buçuğdu bura.
Sekizde oradan indim zaten.
sekizde indi zaten.
Esas mı?
Hmm.
Vallahi.
Sekizde indim orada.
Bekledik bekledik. Gidiyorum bir yatıyorum. Telefon açıyor. Geldim ben diye.
<laughs> Yani uyumasın babam dedi. Ben uyuyamadım dedi. Bu da uyumasın diye yani.
Çoktan vardım arayayım dedim.
Kahvaltımızı da yaptık arkadaşlar bu arada.
Ben de orada arabayı gördüm ya, ben başkasının.
Ne mi?
Bu arka taraftayım ben dedim ya.
Hmm.
Oraya giremem.
Arkadaşlar Kamberim çok zayıflamış. Tam fit olmuş, iyi olmuş. Göbek göt gitmiş diye hesabı. Eli yüzü açığa çıkmış.
Sakalları ne çıkmış Kamber?
Küçücük kalmış yüzüne. <laughs> Saldığında etli mutlu kiloluydu diyor. <laughs> Öyleydi.
Büldür büldür değil mi?
Ee, tabii yine de yemek yapan yok. Anne baba olmayınca öyle olur. İyi durdu yine de yani.
Evet.
Tek başına.
Evet. Hümeyra de gelecek arkadaşlar da Hümeyra'ya telefon açtık. O da biraz bulaşığım bulaşığım var, onları halledeyim de dedi, çamaşırlarını.
E, o bulaşığını koydu geldi miydi bütün işler duruyor gibi oluyormuş, öyle diyor.
Ben babamı atacağım ya.
He?
Hı?
Ne mi? Allah Allah.
Ne?
Zaten ben de oğlum. Ben ne var yapım atacak diyor.
Ne var zaten bizde duruyor ya.
<laughs> Bak babana. Sanki babana diyor gibi konuşuyor.
Ne var?
O arabasına bindi hemen bu koşuyor.
Yok canım.
Oradan oraya, oradan oraya.
Evet arkadaşlar artık emekliyor ne var.
Yemekleri mi?
Öyle biz dışarı çıktık lan, ben gidiyorum hadi dedim. Anahtarı arıyor. Annesi kahvenin yanına ama dönüverdi hemen.
Bak.
Yemek yiyecek.
Allah. Yani zobiya mobiya diyemese bari eline. Hümeyra'nın haberi yok ki ne olur ya.
Bir şey olmaz ya inşallah.
Yalnız mesela yine koyup gidiyordu mutfağa bir.
Arabayla koyuyor ya.
Abi ben aç.
Araba, arabayla da gerçi ben şu sobamızın kenarlarına şey yapıyorum.
Yanına koydum arabasına koyuyor.
Yastıkları koyuyorum, ulaşamıyor.
Arabayla kapıya vuruyor işte bana. Yanından çıktım mı? Pat pat pat.
Hele nasıl ediyor açın der gibi aynı. Meyra gelen arka.
Sazını bıraktın geldin ama.
Sazımı bıraktım ya. Şimdi onu getirsen kırılır mırılır arabada.
Şu müzik ne öğrendin mi?
Öyle.
Yok. Yok. Ne öğrendin?
Yeşil ördek gibi aldım böyle.
Çaldı bakayım bence.
Ne?
Değil.
Güzel çalıyor canım. Hadi bak.
Bir şey istiyorum.
Hepsini ne yapıştırmışsın şeylere?
Ne?
Burayı da açacağım. Açıyor mu? Açılmıyor mu? Yeşil ördek mi diyordum?
Öyle oldu mu?
Unuttun mu?
Bakmam lazım.
Defterini getirdin mi Gamber?
Getirdim.
He.
Gamber bunu çalıyor, evet çalıyor diyordun ha sen bu şarkıyı.
He, öbür Gamber'in çaldığını çalıyorduk Enes.
Bunu çalıyordun bu şarkıyla.
He.
Şimdi yine çalıyor mu? Çalıyormuş.
E, yalan. Unuttun mu ki?
Yok be. Bir şey mi?
İnşallah
Neyse. Kısa olsun, şey olmasın.
Öz olsun.
Sıkıcı olmasın.
Kısa olsun, öz olsun.
Öz olsun, güzel söz olsun.
Nasıl diyorlar yansiye? Kocuğum burası batmış olmaz ha.
İyi ki sağ mısın diyorum Enes Kamber'e kaza diyorum. Sır gibi diyorum, iyi diyorum ki giydin bunu diyor. Kamber giderken hiç kışlık nem götürmediydi.
<laughs> Saçın önüne çekiyor muydu?
Şeymiş o artık. İmaj öyle ya.
Modaymış değil mi?
Moto moto.
Kamber saçın kaldır oğlum, şöyle diktirdim. Dikmezdi bak şimdi saç dikiyor.
Ne zaman?
Önce oraya öyle dedirdiniz böyle.
He, yan yapardım da babam kaldırdı mı?
Yan yatırdın, yapıştırdın ya ben kaldırdım sen yapıştırdın.
He. Hiç öyle kalıyor saç. Böyle dik dik olmuyor, yana gidiyor yine.
Ne öyle? Ha işte ondan işte o yatırdığından. Böyle dikili, dikili bıraksan saç işte yani. Kılav gibi.
Çay kattın mı Kamber içen?
Yok evet. İki bardak oldu.
Anneciğim. Aba deme lütfen. Dile alışmış arkadaşlar. Babasına da ağam diyor. Eskilerden dillerde Kamber.
Düşsün düşsün ya ne yapacağım?
Aa, aba değil. Eski insanlarımız.
Ebede de
Evet, daha Kamber siz yatarken anneanneme de gitti.
Annenle mi gitti?
Anneannesine de gitti diyor.
Ha.
Anneanneme demişsin. Anneannesine de gitti daha. Sabahın ablasını ziyaret etti, annesini ziyaret etti.
Hepsini geziyor.
bir anneannemden ablama gitti.
Tamam işte hepsi onlar. Aşk top.
Bayağı da video çekme vakti terledim.
<laughs> Kam Enes yoruldu arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyoruz ya diyor.
Anama bir hediye aldım.
Onu.
<laughs>
Ne hediyesiymiş Kamber?
Babana da alaydın hediye.
Sana da bir daha geldiğimde gayrı.
Allah Allah. Lan.
Zaten sana kendisi hediye Kamber.
O da oradan hemen yolunu tutuyor. Görüyor musun babanda?
Oğlum yolunu yapayım ne?
Neymiş o?
Abo.
Aha. Oo. Şişesi ipliği neymiş oğlum?
Yaptırdın ne ama?
Yaptırdın mı?
Şöyle arkadaşlar Kamber'imin hediyesi. Sağ ol, teşekkür ederim. Bir de öpseydim Kamber.
Şimdi daha tut.
Aynen.
Teşekkür öpücüğü olur mu verir, öpür gelir.
Öpeceğim.
Ha, öpeceğin gidiyordu abi de.
Sağ ol canım içi.
Teşekkür ederim anacığım.
Bir şey ya.
Güle güle dağılın değil mi?
Kul bakalım hadi.
Ya Kemal ya. Niye utandı?
Evet arkadaşlar, videomuza sonra devam ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Hümeyra'm da geldi. Ne boşum da gelmiş, ne boşum da yatıyor, uyuyor.
Öyle.
Gördün mü adamın ağası? Kimse de yok. <laughs> Öyle olmuş.
Adam çalıştı, kaç ay şey çektim diyor, biliyor musun Enes? Alpaşa.
Ben de mahrum kalmayayım poğaçalardan diye ıcık poğaça alıyorum arkadaşlar.
Yine mi acı çay içmeye başladı Enes Kamber?
Yok.
<laughs>
Ye Gamber.
Öyle.
Şeker atıyor mu abi yine?
Kamber değil mi?
Öyle bir yudum dedim.
İyi.
<laughs>
Durma abi. Allah Allah.
Öyle bir yudum demiş.
Yine mi başladın şekeri?
Şekere ta burada başladı ya.
Burada başladı ya.
Ne zaman başladı?
Ee, gitmeden başladı.
Şeker iyi olmuyor ya.
Benim elimden bakıyorum.
Ama Gamber seninki de haksızlık. Sen üç sene içmedin.
Ama ya. Çocukken kup kup yiyorduk şekerleri.
Allah.
Öyle diyorlar.
Ne?
<laughs>
Çocukken diyor kup kup şeker yiyenler diyor. Hinci şekersiz çay içiyor diye diyor. Ben şekersiz içiyorum diyorlar diyor. Sanki iyi bir şey yapmış.
Ha, ana teyze şekersiz içeriye ne örüyor? Yanında şeyleri götürüyor.
Her şeyden tatlı yiyor.
Tatlılar götürüyor diyor.
E, reçel, reçel yer. Ondan sonra kahvaltıda diyor ya bir şey reçel yerim diyor.
Ne?
Ama ondan bir tane ver.
Kezban yengem de merak etmiş
Ne benim?
Millet çayın acı olduğunu anlamaz ki.
dün diyordu Sevil niye video çekmiyorsun diye. <laughs> Yengeciğim bugün başladı.
Heyecan herkes merak etmiş.
Evet, çok merak eden var. Ne Gamber'im?
Bana yazanlar çok.
Bir şimdi.
Çayın millet tadını bilmez şeker yedim yani. Ne olduğunu anlamaz ki.
Geçen bana da yazmışlar. Lan hulluyor.
He, hor.
Bunun da iptal.
Burada, burada bir yanaymış arkadaşlar, öyle diyorlar.
Kuş geliyor ya.
Bana atıp gideceklermiş.
Geliyor.
Atsınlar.
Gel baba.
Gamber şey, babası otur, Kemal dedesi oturun. Bana hiç koymaz maşallah hiç. Getir diyor, Hümeyra sen götürme kızım diyor.
Babama bırak.
Ben bakarım diyor.
<laughs>
Bir bakıyorum Kemal nerede kayıplarda. Bir gelir daha kucağına da almıyor. Buna bakmıyormuş da kucağında.
Kara kıyamet. Öyle mi derler?
Ama kan benden ta şeyden kadar alışana da ipi işi yol katıp gelir.
Ama nasıl bakmış ya hoyrat hoyrat.
Kara kıyamet mi derler? Ne derler?
Kara bela.
Yok la. İftira, kara iftira.
İftira. Kara iftira vallahi.
Elbisesini de giydirmişsin. Ben yaptırsak da öyle giydirseydim öyle de.
Daha diğerine de üstüne geçeyim.
Daha banyo yaptırmadınız da bunu.
Ha?
Yaptırdım da boyu bir daha yaptıracağım. Sen şeye gidince yaptırdım.
Dedim ya sana banyo yaptırın diye. Yaptıralım dedim, o gün yaptırdın mı?
Ee, sen gidince yaptırdım.
Ha.
Gece yaptırdıydım herhalde. Ta o mu anne?
Yok kız, sizin haberiniz yok.
Ha.
Evet arkadaşlar, takım tekrar kadro tamamlandı.
Tamam.
Ha,
E, Kamber geldi. Kadroyu tamamladı.
Gidiyor muyum?
Baba çikolatalı alsaydın.
Geri mi gidiyor? Yavaş. Vallahi şiil aldım kızım.
Tamam.
Tarhana vardı. Ondan sonra şu onlar şiili, kaşarlı,
Yok la. Biz zaten karnımızı doyurduk da.
Bak vallahi bizi görseler çok ekmek yiyorlar dediler.
tereyağlı.
Bak aldım tek bir.
Ben şu kadar yedim vallahi. Şu kadar. Neyse.
Ben de bir tane yedim valla.
Yarısını Kemal yedi.
Ben de yedim.
Yarısını geri size bile verdim.
Benimkini de yarım simit aldırdım ben. Neydi şuna ne diyor he simit.
Ben de yarım tane.
Gevrek. Gevrek. Onun yarısını ben yedim, yarısını baban yedi.
Ben, ben yemeyeyim. Ben yemeyeyim ya.
Yani bir bütün baban yedi, bir bütün ben yedim.
Bir yanda ben.
Oluyor. Evet.
Bütün değil ki.
Ya benden de aldın ya, ben de seninkinin
Ben de yemedim.
O kadar.
yarımını aldım ya.
Vallahi yemedim ya.
Anne.
Anne o kadar diyor. Hadi acıcık daha yesen bütün olacak.
Ya.
Vallahi şu kadar.
Acıcık.
Kocaman dedi Kemal.
Şu kadar.
Sana da dedik değil.
Ben de hiç yemedim.
Senin ablan da yapmışsın kahvaltıyı.
Onları da yemedim ki.
Senin nutkun duruk oğlum.
Esas hiç yemedi bir son yer arkadaşlar.
Böğün, böğün. <laughs>
<laughs> Düşündüm. Kan dedim. En Neva uyandı Enes diyecektim. Kahve içelim mi dedim. Lan düşündüm düşündüm saat daha on. Bu kahvaltı yapmamıştır. Kahvaltı yapalım mı dedim. Bana uyar abla dedi. Böyle hiç dedim var abla kahvaltı yapalım diye.
Diyemez ki Gamber.
Sana uyarım demedim ki.
Açım diye.
Gamber hiç demez
Dedim ya lan.
Ben karışmam.
arkadaşlar öyle bari halbuki abla abla ben kahvaltı yapmadım ne kahvesi diyememiş. Ama şu olsa ben acıktımdır.
Enes olsa der. Ben acıktım ya ne kahvesidir. <laughs>
Ee, daha bir de şey yapar, trip atar yani Gam Enes. Şey Hümeyra'nın dedi poşet gıcırtısına bakar. <laughs>
Evet arkadaşlar. Evimizin şinliği de geldi. Videomuza başladık. Herkes kendine iyi baksın.
Ara sıra ara sıra he.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Sağlıcakla, sıhhatle kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Herkesi çok seviyorum arkadaşlar.